Neden bu kadar önemli sünnetullah konusu?
E, hiçbir asa yılan olmuyor. E, kimsenin eli göğsüne sokup da çıkarttıktan sonra kimsenin eli beyaz olmuyor.
Evet, beyaz olmuyor.
E, Allah'ın yasasında da değişiklik olmuyorsa o halde bunlar başka bir manaya geliyor.
Kuranı Kerim'de gerçekten tabiat kanunlarıyla ilgili miymiş sünnetullah yoksa başka bir şey miymiş?
Hı hı. Ay işte şu düğünü bir yapalım. Çok istiyorum. O kadar çok istiyorum ki hacca gitmeyi. Şu oğlanı bir evlendirelim. Allah hiçbir zaman kafire yardım etmez. Allah hiçbir zaman onların dostu olmaz diyor bu ayette de.
Her şeyi size açık açık göstermek, sizi sizden öncekilerin sünnetlerine, yollarına yöneltmek ve tövbenizi kabul etmek ister. Allah daima bilen ve kararları doğru olandır.
Allah'tan korkan ve gereğini yapan muttakiler kesinlikle ve kesinlikle kazanacak. Bu asla değişmeyecek.